Burası abi. Evet. Abi havuzu var.
Kaç para verdin günlük?
Abi bide olayı çok iyiydi İtalya'da.
Götünü yıkayabiliyorsun.
Tuvaletlerde bide var. Aynen öyle, rahat rahat. Bir de bu arada Discord'dan attım. Geldiyse eğer. Umarım gelmiştir.
Burhi video yazmışsın eline. Ben hayatımda <laughs> böyle bir şey görmedim.
Ne? Ne? Ne?
Abi.
<laughs> <laughs> Ekrana gelmedi bu arada. Kamera kapatıyor. <laughs> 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 Of ya.
Facepalm, 70 bağışladı. Abi kabile reisi Burhi olabilir mi KQ?
Aa delireceğim. Oh, gözlerim yandı. Ah. Ah.
Ulan ya. Of, atamadım ya. Lanet olsun. <clears throat> Ya arkadaşlar bir izah edeyim. Tabii ki video yazınca videonun gideceğini düşünecek kadar şey değilim. Videoyu paylaşmak için ille de açıklama istiyordu. Açıklama. Bak ilk olarak hatta orada A yazıyordu. A harfi. İlk denememde A harfi koydum.
Ah.
Olmadı. İkinci denememde video yazdım.
Ah. Ah, bunu nasıl açıklayacaksın bunu?
Bir caption istiyordu.
Aa, anlamıyorum şu an.
Caption.
Gel abi.
Of ya.
Abi içeri gel.
Abi hızlı başladık ya. He? Sesin gelmedi.
Ah. Abi. <laughs> Abi. Abi bunu nasıl açıklayacaksın? Ne olur düzgün bir şey söyle abi.
Abi
Abi ben çok kötüyüm. Ne olur düzgün bir şey söyle.
açıkladım. Açıkladım. Duymadın mı? Abi bak şimdi. Buradan gönderirken
Abi konsantre olamıyorum. Çok kötü oldum ben.
caption istiyor. Caption.
Ben çok kötü oldum.
<laughs> Ay sikeceğim ya.
Gerçekten abartıyorum, çok kötü. Yemin ediyorum. Oh, dur toparlamaya çalışıyorum.
<laughs> Abi caption. <laughs>
Tamam dinliyorum.
Abi caption istiyordu. Oraya ilkinde dikkat edersen A harfi koydum. Çünkü mutlaka en azından bir harf girdisi istiyordu. O olmayınca video denedim iki defa.
Abi sen Discord'la kavga mı ettin?
Abi küstük ya. Lan ne hale düştüm be. Yaşlandım be Ziya be. Ya Instagram'dan atacağım.
Abi cidden çok kötü oldum. Abi gözlerim falan kızardı bak. 8 saattir ot içiyor gibiyim. Çok kötü oldum cidden. Ah. Bu nasıl bir şey ya?
Eren Erdem mi oldun abi?
Yemin ediyorum Eren Erdem'e döndüm ya.
Abi şu videoyu atamadım sana ya.
Ah.
İnmedi mi WhatsApp'tan?
Ah. Abi inmedi. Abi bir dakika kendime gelmem lazım. Gözlerim falan kızardı ya. Harbiden kötü oldum. Ah.
<clears throat> Aman abi dinlen.
Ah.
İyisin abi. Dönüşüm muhteşem oldu abi.
Ah.
Ya 90 saniyeden uzun video atılmıyormuş Instagram mesajdan ya.
Abi ne olur bir artık bir transfer bak bir şey.
Abi transfer var doğru. Dur bakayım.
Ah.
Heh, başlayalım.
Abi İlayda'nın bana...
Abi bak ilkinde olmayınca ikinciye niye devam ettim? Ben orada çok... Benim koptuğum nokta orası oldu. Yemin ediyorum bak. A'da okeyim. Sonra ne dedin yani? Discord'da bunun bir video olduğunu mu belirtmeye çalıştın orada?
Hayır.
Oraya <laughs>
Hayır. Hayır.
Discord'da siz tartıştınız mı yani? Kılıçlar mı çekildi yani? Bu ne oldu orada? Bak, tam olarak anlayamadım ben.
Abi videonun açıklaması ne olur? Video olur.
Q-Spawn, 70 bağışladı. Abi şunu izler misin?
Vay arkadaş ya.
Video.
Aa bu arada sanırım WhatsApp oldu. İlayda bana ne atıyor biliyor musun şu an?
Bıçak atıyordur. Ne atacak İlayda?
WhatsApp'tan video yazdı. Sonra ay pardon arkadaşıma video atacaktım sana atmışım.
Evet, İtalya'da.
Olmadı mı?
Olmadı abi.
WeTransfer'e giriş yapıyorum. Vay arkadaş ya.
Abi yemin ediyorum bak ekstra bir gram tepki vermedim. Bir şey oldu bilmiyorum Burhi. Bir şalter attı. Ben çok kötü oldum ya gerçekten. Abartmıyorum.
Aman aman abi. Dinlen. Vaktimiz var.
Hastaneye kaldırılacağım ya resmen. Babu babu diye çığlıklar atmaya başlayacağım ya. Sanırım evet limitimdeymişim ben ya Burhi.
Şimdi de WeTransfer'ime giremiyorum ya. Abi şimdi dosyayı seçiyorum WeTransfer'den. Caption istiyor. Ne yazayım abi?
Abi A video boşluk video.
Ah lan. Hemen atıyorum abi. Bağışla. Vay arkadaş.
Abi şu ana tanıklık eden insanlar yani
Huzurlu ölecekler.
gerçekten epik bir yani.
<clears throat>
Marş basmayan araba gibi.
Ne oluyor ya?
Ben bunu
Ne oluyor lan?
Ah. Oh.
Abi şu linki.
Abi gülmekten gözümde yaş kalmadı. Curhi
Megabyte'ı çok yüksekmiş ya. 222 megabyte diyor ya.
Abi Allah aşkına YouTube'a koy ya.
Hakikaten.
Bunu biz gözünün önünde yapacağım artık, yeter. Yeter, bunu hak etti.
Şimdi villa ne?
Bunu hak ettim Burhi. Gözünün önünde yapacağım abi.
Q-Spawn, 70 bağışladı, abi böyle olduk ha.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum
Hocam tamam, Beşiktaş iyi olsun.
Ah.
<laughs> Hocam tamam Beşiktaş.
Ah.
<clears throat> Neyse.
Tamam, güzel bir villada kaldınız abi. Ah, yemin ediyorum gözlerim gitti ya.
Demek istiyorum.
Erman da armut dalda asılsın, haramın başı nasılsın? Man. Ağzınıza sıçarım. Attırırım. Banlarım. Nasıl banlarım biliyor musun? Bak şimdi bak şöyle banlarım bak. Şimdi bak şunu görüyor musun bak. Bak şimdi bak şunu görüyor musun? Bak şimdi bak. Nasıl banlarım biliyor musun bak. Bak şimdi bak bunu böyle sallarım böyle bak. Bak böyle sallarım tamam bak uzun şey bak. Bak şöyle sallarım bak sonra alırım böyle. Böyle sallarım.
YouTube'a yükledin mi Burhi?
Abi %67'de. Şu şeyden göstereyim işte. O yazdığın yer aynı yer. Video yüklenene kadar. Ankara yazıyor ya. Böyle şey Floransa'nın gözüktüğü böyle bir taş ev. Taraflarımız.
Abi şu an çok takılıyorsun. <sighs>
Ne?
Şu an çok takılıyorsun upload yaptığın için.
Harbi mi ya? Ay sikeceğim ya. Amına koduğumun internetini de şimdi. Bitti mi bu ya?
Aa!
Yani sen ne yazıyorsun İlayda ya?
İlayda 32 yıl sonra intikamını alıyor şu an.
İntikamını alıyor ya.
<laughs> Ne yazıyor? Ne yazmış?
Floor it will cult evet falan yazmış.
Evet, senin öyle seslerin geldi çünkü az önce.
Heh.